Her türlü doğal kaynaktan sonuna kadar yararlanmak çok önemli. İşte güneş enerjisi firmaları da bize çok özel hizmetler sunuyor. Gelin birlikte izleyelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Bursa Osmangazi'den seslenmekteyiz. Elçi Enerji Sistemleri'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Emin Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Emin Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Emin Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Emin Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Bilecik Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümü mezunuyum. E, iki bin on beşten beri fotovoltaik sistemlerle alakadarız.
Evet.
E, Renasola ve e, yerli üretim olan G V Enerji, Telefonken e, yetkili satış noktasıyız.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Evet. Burada verilen hizmetler nelerdir? Firmanızın faaliyet alanları, gelen talepler doğrultusunda ne tür hizmetler veriyorsunuz? Biraz bahseder misiniz Emin Bey?
Evet. Fotovoltaik sistemler iki çeşit oluyor. Off-grid sistem, on-grid sistem. Off-grid sistem, akülü sistem. Enerjinin olmadığı yerde, TEDAŞ'ın hizmet vermediği noktada biz akülü sistemlerle tüketiciye, e, abonelere, hizmet, müşterilerimize hizmet veriyoruz. Orada e, balıkçılar, yaylacılar, kampçılar, e, arıcılar, bu tarz sektörlere de enerji götürmüş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
On-grid sistemde e, TEDAŞ'ın enerjisinin olduğu yerlerde hizmet veriyoruz. Devletin desteği var. Çift yönlü sayaç veriyor. Bursa'da Elektrikçiler Odası'na kayıtlıyız.
Hı hı.
E, TEDAŞ'tan e, çift yönlü sayaç getiriyoruz. E, gündüz üretilen elektriği TEDAŞ'a veriyoruz. Gece de TEDAŞ'tan enerji alıyoruz. Bu şekilde elektrik faturası ödetmiyoruz.
Evet. Evet.
Aynı şekilde bunu sanayide de kullanabiliyor. Sanayide, fabrikada, büyük işletim yerlerinde de alanlarını panellerle yapabiliyoruz. Lisanssız olarak devletin bir desteği var. Bu şekilde lisanssız yaptığımız büyük projelerde de e, fatura e, kesiyorlar.
Hı hı.
on gün içerisinde de TEDAŞ ödemesini yapıyor.
TEDAŞ yine iadesini, ödemesini yapıyor.
Evet.
Şimdi efendim oldukça güzel ve bir o kadar da riskli bir iş yapıyorsunuz. Bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz?
Evet.
Kriterleriniz nelerdir Emin Bey?
Evet. Ee, daha önceden de e, Renasola ile dışarıdan geliyordu. Şimdi devletin e, yerli üretime desteği var. Biz de yerli üretim kullanıyoruz.
Hı hı.
Telefonken ve G V enerji panelleriyle çalışıyoruz. E, yerli e, markaların daha da e, E, yerli mallara dikkat ediyoruz. Yerli üretim alıyoruz.
Hı.
Akülerde de, e, kablolamada, tesisatta yerli üretimi tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
Ve müşteriye odaklı, müşteri kalitesi, müşteri kalitemizde de ödün vermiyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Evet. Efendim genellikle talepler size nerelerden geliyor? Bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor? Sadece Bursa'yla sınırlı mısınız Emin Bey?
Bu noktada elektrik nerede tüketiliyorsa biz de oraya gidiyoruz.
Hı hı.
E, Bursa, biz başladığımızda yetmiş firmaydık Türkiye'de. Şimdi e, sadece bu bölgede e, on, on civarında var. E, arttıkça da sektör de yeni bir sektör. Herkes e, bu sektörde girmeye devam ediyor.
Evet.
E, e, Bursa dağ köyleri, sahil köyleri, her tarafa da hizmet vermeye çalışıyoruz. Elektriğin olduğu her yerde, olmadığı her yerde gidiyoruz, hizmet veriyoruz.
Evet. Ee, sadece Bursa'yla sınırlı değilsiniz. Türkiye'nin herhangi bir noktasından gelebilecek talepler doğrultusunda buradan o noktaya en iyi, en kaliteli hizmeti de götürebiliyorsunuz.
Evet.
Efendim bu hizmeti kaç kişiyle sağlıyorsunuz? Sizlerle beraber çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Bu yaptığımız bölgedeki hizmete göre değişiyor.
Hı hı.
Ee, orada bir on kişiyle de olabiliyor. altmışa kadar da çıktığı oluyor.
Yani işin büyüklüğüne göre,
İşin büyük, evet, sistemlerin büyüklüğüne göre
sistemin büyüklüğüne göre de kadroyu arttırma şansınız da var.
kadro değişebiliyor. Evet.
Şimdi efendim, bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren, faaliyet gösteren ya da hizmet verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta. Ben şunu sormak istiyorum. Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Emin Bey?
Birincisi müşteri fiyata bakar. Biz fiyatta bayilik olduğu için e, bayi fiyatlarıyla, toptan fiyatlarıyla veriyoruz.
Hı hı.
Fiyatımız o yüzden ucuz. İkincisi kalite.
Evet.
Üçüncüsü de tecrübe.
Evet.
Bu üçüne dayanarak.
Aynen. Sizin tabii güler yüzünüz ve sosyal diyaloglarınız da buna bir etken diyebiliriz Emin Bey.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim, e, siz bu işin okulundan mezun olan bir kişisiniz.
Evet.
Hem çekirdekten yetişme hem okul olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz Emin Bey? Hedefleriniz nelerdir?
Ee, bu güneş enerji sistemlerinin Türkiye'de daha çok yayılması.
Hı hı.
Dünyanın yüzde üçünü panellerle kaplasak dünyanın elektriğini ver, vermiş oluruz.
Evet.
Ee, bu doğaya da bir zarar vermiyor. Ee, Çevreyi de temiz tutan bir tutuyor. Çevreyi de kirletmiyor.
Ve insan sağlığına zararı olacak hiçbir etken yok.
Yok. E, kullanımı kolay, bakımı problemsiz. Sadece bir temizlik isteyen bir bakımı var.
Hı hı. Evet.
E, her yerde kullanılması gereken bir ürün.
Evet.
İnşallah her yere de yayacağız bunu.
Evet. Sizin efendim e, özel olarak yapmış olduğumuz sohbette bir Almanya, Antalya ve Bursa kıyaslaması vardı.
Evet.
Biraz da bundan söz eder misiniz Emin Bey?
E, şimdi e, güneş panelleri güneşi gördüğü sürece elektrik üretiyor.
Evet.
Bu noktada en güzel e, güneşi gören yöremiz Altan, Antalya.
Evet.
Antalya'da daha çok bu e, enerji elde ediliyor bu bölgelerde.
Hı hı.
Ama e, Bursa'da güneşi gören bir bölge. Bursa'da e, Almanya'ya baktığımız zaman Almanya Bursa'nın çok daha az e, enerji, ışık gören bir yer Almanya.
Evet.
Almanya'dan Bursa yüzde kırk daha e, enerji verimliliği var. Almanya'dan Antalya'ya baktığımızda da yüzde altmış enerji verimliliği var.
Evet.
Sadece bizim orada yüzde yirmilik bir kaybımız oluyor ama yine Almanya'dan yüzde kırk daha fazla bu panellerle, aynı panellerle enerji üretebiliyoruz.
Evet.
Orada yapılan bin kilowatt, burada yapılan bin dört yüz kilowatt, bin, aynı bin kilowatt burada bin dört yüz kilowattlık enerji üretiyor.
Evet, aynı kapasitede bir sistem.
Evet. Evet. Bursa'da şöyle bir bazı müşterilerimiz şunları soruyor. Geçen yine dağda bir fabrika vardı, dedim bu şekilde yapacağız. Kışın dedim sis oluyor, buğulanma oluyor, işte hava kapanıyor, karanlık oluyor böyle. Bizim için e, dört mevsim var. Bu dört mevsimde kısa bir süreli olan bir sistemle bu bulutlanma bu işi bitirecek bir şey değildir yani.
Evet.
Bu bununla alakalı da sistem yine kendini koruyabiliyor. Sistem yine kendini güçlendirebiliyor.
Evet.
E, o yüzden herhangi bir çekinceleri olmasın.
Olmasın diye buradan da belirtmiş olalım.
Evet.
Efendim son olarak ekran başındaki değerli izleyicilerimize, tüm Türkiye'ye buradan neler aktarmak isterseniz bu solar enerji sistemleriyle alakalı tavsiyeleriniz neler olur efendim?
Ee, insanlar şu anda bilime, teknolojiye çok meraklı.
Evet.
Ee, inanılmaz derecede bize sorular geliyor. Vatandaş çok ilgili, çok alakalı. Sadece etrafında biraz daha bunu yaygın görmek istiyor. Ee, bu konuda da devletin teşvikleri var. Daha da her geçen gün artmakta.
Evet.
Ee, bunları destekleyip bu süreci hızlandırmamız gerektiğini bunu tavsiye ediyorum. Yani bu sürecin hızlanması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu hızlanmasa bu bu ürünler, bu paneller Avrupalarda otuz yıldır kullanılıyor. yirmi beş yıl adam garanti veriyor. yirmi beş yıl kullandım diyor, sıkıntı yok diyor.
Evet. Evet.
E burada da bu artık kullanılması ve yayılması gereken bir şey.
Evet.
E bir an önce bu sistemlere geçilmesini tavsiye ediyorum.
Evet, yani paneller bütün hava şartlarına uygun bir donanımla dizayn ediliyor ve kurulumları da o şekilde yapılıyor.
Sistem e, Bölgesel olan sistemlerle kendi çözümünü de üretebiliyorsunuz.
Evet.
Yani panel güneşi gördüğü sürece elektrik üretiyor, görmediği sürece elektrik üretemeyecek.
Hı hı.
Hava kapalı, o süreç içerisinde de yine biz kendimizi sistemde bunu biliyoruz.
Evet.
Onun çaresini de yine biz biliyoruz ve ona göre müdahale edebiliyoruz.
Müdahale ediyorsun.
Onlar yine elektriksiz kalmıyorlar.
Evet.
Bunu biz eğitimlerini gördük, sertifikalarımızı aldık.
Hı hı.
Ee, bize bunların dersinin otonomi süresi olarak da ayrıyeten verdiler.
Evet.
Bu süreleri de göz önünde bulundurarak sistemleri ona göre güçlü, güçlü bir şekilde kurabiliyoruz.
Evet. Siz aynı zamanda hem elektrik teknikeri olarak da bu işin özellikle eğitimlerini aldınız ve bu şekilde bilinçli bir şekilde bu hizmeti burada sağlıyorsunuz.
Evet.
İnsanların da e, hiçbir çekinceleri, hiçbir endişeleri olmamasını da buradan vurgulamış olduk.
Evet.
Efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiniz.
Ben teşekkür ederim. Buraya geldiniz. Bizlere misafir oldunuz. Sektöre ilgi duydunuz. E, vatandaşları bilgilendirdiniz. Ben de sizlerden teşekkür ederim. Size teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Emin Bey.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa Osmangazi'den ve sektörün en iyisi Elçi Enerji Sistemlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.